Keramettin. Kerem okula geç kalıyoruz. Kerem, sana bir şey söyleyeceğim. Giderken hatırlat bana. Fenerbahçe'nin bu sezonki kombine maç biletlerini alalım. Ne dersin?
Allah derim abla. Mazileri dar yatar, yaşa Fenerbahçe. Ablam benim doğru mu söylüyorsun? Abla şaka yapıyorsun. Abla bana böyle şaka yapılır mı ya? En hassas olduğum mevzu bu.
Senin hassas olman gereken yegane konu üniversite sınavlarıdır. Tamam mı?
Ya abla, ya bunlar okulun ilk günleri daha. Ben birazcık yatıp uyusam kimse benim yokluğumun farkına varmaz ha.
Kerem, beni tanıyorsun. Katarım arabanın önüne seni. Okula kadar koştururum biliyorsun. Git kitaplarını al.
Hazır mısın kızım?
Hazırım babacığım.
Bir şey unutmadın değil mi?
Unutmadım baba.
Ha, okul çantan nerede? Böyle elde ajandayla okula mı gidilir?
Bugün ders filan işlemeyiz. Küçük notlar alırız sadece.
E, ders işlenmezse niye gidiyorsun Rüyacığım? Gel beraber evi toparlayalım.
Ürperi bırak kız gitsin okula arkadaşlarıyla kaynasın.
Kaynaşsın, kaynaş. İyi ama fazla kaynaşma. Maazallah hafif kız derler sonra. Ne? Erkeklerle de fazla konuşma. Kız arkadaşlarının yanına otur. Emi canım.
Aa, günaydın Rüya.
Günaydın Kerem.
Günaydın Rüyacığım.
Günaydın Afet Hanım.
Ee, günaydın Metin amca.
Günaydın Kerem.
Günaydın Metin Beyciğim.
Günaydın Afet Hanım.
Günaydın efendim.
Öyle olsun madem.
Çok heyecanlı mısın Rüyacığım?
Hem de nasıl Afet Hanım, kalbim duracak gibi.
Ee, sen de bizimle beraber gelsene, hep beraber gideriz.
Yok efendim gerek yok. Biz ona akbil aldık. Otobüse biniyor. Dit diye basıyor, istediği yere gidiyor. Yani kendi gidebilir.
E canım aynı yere gidiyoruz işte.
Maşallah ailece pek girişkeniz. Allah bozmasın.
Ürperi bırak gitsin çocuk okula, ne olacak?
Kerem sen her şeye burnunu sokma.
Ben sizinle geliyorum. Hoşça kal babacığım.
Hadi Allah zihin açıklığı versin kızım.
Biz, bize hoşça kal yok mu?
Metin Beyciğim iyi günler.
İyi günler Afet Hanım.
Rüya okula başladı diye çok sevinçliyim.
Metin hadi içeri girsen bak üşüteceksin kapıda.
Burada rüzgar mı var ki üşüteyim Ürperi Allah aşkına?
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kay kay. Hah.
Hayrola abla, niye gitmiyoruz? Abla sakın bana arabayı ittirmek gerekiyor deme.
Arabayı ittirmek gerekmiyor ama ben seni öyle bir iteceğim ki o asfalta karpuz gibi yapışacaksın.
Niye abla, ne yaptım ben?
Sen bir şey yapmadın. Makam şoförünüz taleplerinizi bekliyor efendim.
Ha, anladım.
Tamam, ben öne geçeyim.
Dalmışım abla.
Bana bak, doğru düzgün dur. Urperi ruhperiyle benim canımı sıkma, paralatma kendini. Evet gençler, hazır mıyız?
Hazırız. Vallahi inanmazsın Rüyacığım. Ablam yüzünden bu yaz iki metreküp suyu bir arada göremedim. Yazınca o sıcağında Allah'ın Ankara'sında.
Ankara'nın nesi varmış?
Ablacığım bilmem farkında mısın ama Ankara'da deniz yok. Yani yaz için uygun bir mekan değil. O yüzden tatil kataloglarında falan hiç ismi geçmez.
Havuza gittin ya.
Ee, evet havuza gittim. Onu da bir ara anlatırım Rüya. Duysan ağlarsın. O kadar içler acısıydı yani. Havaları iyice bozmadan bir kilyos yapsak diyorum. Yani <laughs> e, bütün yaz e, denize girmediğim için peynir gibi bembeyazım. E, senin de benden farkın yok.
Senin az önce uykun yok muydu kilyos kafalı? Sen ne zaman uyandın da cincan oldun birdenbire?
Abla iki saniye izin versen de ben de kendime sosyal bir ortam kursam. <laughs> Ortega, Ortega! Ortega, Ortega! Kardeşim ne oldu?
Ortega iyi misin? Ay, Çek çek.
Abi.
Ay iyi misin? Ortega. Çek, Ortega.
Açılın bakayım, açılın bakayım, ne oldu arkadaşınıza? Açılın bir hava alsın çocuk.
Abi.
Yavrum, bir dakika, ne oldu?
Maç derken
Anladım, maç, bir dakika. Bir dakika. Heh.
E, ama acımıyor ki.
Ha, gel bakayım. Ah! Evladım bunda kolonya yok ki, bu ıslak mendil ne oluyor?
E, acıyor.
Tamam yürü bakayım benimle. Al bunu yürü.
Öğretmenim kolu acıyor. Ya.
Sus! Yürü.
Güreşiyor musun? Anlamadım abi. Ya oğlum ne mısın? Ben kendi şarkı ben bir şey yapmam. Yürü be tamam yürü.
Tamam hadi siz sınıflarınıza.
Ama öğretmenim Ortega'nın...
Hadi sınıfa, ben hallederim, gidin hadi. Hadi.
Tamam ben bir şey yapmam.
Mennan.
E, bu buyurun Afet Hanım. Aman ey Ortega ne yaptın kendine ya?
Ya sen gazlı bez var mı gazlı bez? Nerede?
Bilmem, gazlı bez nerede?
Kaçın o zaman sen benim, gel. Buyurun. Bir şey söyleyeceğim sana.
Hayır my teacher.
Gazlı bez var mı sende?
Hayır my teacher.
Bir şey söyleyeceğim. Sende gazlı bez var mı?
Hayır Afet öğretmenim, vallahi yok.
Ya bu koskoca okulda bir eczacı dolabı yok mu?
Şimdi şöyle oluyor Afet Hanım. Gazlı bez mi? Ha gazlı bez. Yüce Rabbimin lütfu Amil Bey amirimin odasında olabilir belki. Buyurun.
Tamam o zaman yürü.
Yürü Afet öğretmenim. Yüce Rabbim Afet öğretmenim yürüsün diye yaratmış. Ya Rabbim ya.
Ah, ah, Amil Bey günaydın. Eczacı dolabı nerede?
Hemen şurada geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Nihayet eczacı dolabıyla tanışabileceğiz. Bu ne bu?
Ee, balık ilacı. Ee, Şansal'la Erman ishal olmuşlardı. Veterinerleri verdi sağ olsun. Öyle iyi.
Ben onu sormuyorum Amil Bey. Bu eczacı dolabı niye boş?
Ee, okulumuzun durumu malum Afet Hanım. Ee, Döner sermayede eczacı dolabını dolduracak para yok ki. Ee, ben de boş kalmasın diye e, balık ilacı koydum.
Aa, aa, Amil Bey, bir sargı bezi kaç para? Yani şu balıklarınıza yem alacağına eczacı dolabını dolduramaz mısınız? Ben çocuklarımın sağlığıyla oynatmam, bunu bilin.
Ee, oldu da esirgedik mi Afet Hanım? Ee, biz zamanında yaralarımıza işerdik şerefsizim.
Yürü Sedat, gidelim yavrum. Bu konuyla ben sonradan ilgileneceğim. Bu konu daha kapanmadı.
Önemli olan yaraların kapanması. Görüşürüz Afet Hanım. Görüşürüz.
Günaydın. Günaydın. Gördüğüm kadarıyla okulumuzun tavanı epeyce yüksek. Yani ayağa kalktığınızda kafanızı vurma ihtimali yok. O zaman niçin Notre Dame'ın kamburu gibi böyle günaydın diyorsunuz? Günaydın! Günaydın. İşte böyle. Al. Arif, hatırlarsan sana sözlü yapacaktık, değil mi? Hadi bakalım başlayalım o zaman sözlümüze. Gel tahtaya. Evet. Sana çok kolay sorular soracağım Arif. Sevr Anlaşması kimler arasında yapılmıştır?
Öğretmenim bu sorunun cevabı e, ho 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 da biliyor. Doğrusu bu bence.
Niye öyle Noel Baba gibi yaptın öyle? Oo. Evet, anlat bakalım.
Tamam. Öğretmenim ben cevabı biliyorum aslında. Ee, oh, nefesim şey oldu.
Ay Arif, inanamıyorum, sen sarımsak yemişsin, nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Nefesim. Oh. Öğretmenim sözlüden önce zihni açar dediler, o yüzden ben yedim ama.
Ama zihnin açar mı açılmaz mı bilmiyorum. Burnumuzun direğinin kırıldığını biliyorum. Bu nasıl bir düşüncesizliktir Arif?
Allah öğretmenim çok özür dilerim, ben boş bulundum. O zaman sözlüğü yarıda kesmek zorundayız. Bu derse kısmet değilmiş, başka bir derse inşallah.
Sen gel bakalım, sen dur burada bakalım.
Hazır sarımsak zihnini açmışken. Çünkü senin zihnin bir kapanıyor, bir daha sene boyunca açılmıyor.
Ama hocam şimdi...
Hoca camide, hoca camide ama öğretmenler bu gibi durumlarda her zaman hazırlıklıdırlar. Gel bakalım. Al bu karanfillerden. Yutmadan çiğne.
Yutmadan.
Hı hı. Evet, sarımsak zihinli. Şimdi soruyorum. Kılık kıyafet inkılabını anlat bana.
Kılık, kılıp, şey, inkılap.
Hadi anlat. Çocuklar, hazır arkadaşınız susarken sizler evden kullanmadığınız ne kadar ilaç varsa onları okula getiriyorsunuz bana. Okulumuzun ecza dolabına koyuyoruz. Belki bunların içinde sarımsak zehirlenmelerine iyi gelen ilaçlar da vardır. Değil mi? Ne dersin Bay Ho Ho?
Çok keskin.
Hayrola Bahar Hanım yok mu yanınızda?
Olması mı lazım?
E, sizi hep beraber görmeye alıştık da şaşırdım doğrusu.
Rica ederim Afet, o benim kardeşim.
Metin Bey'den başka kardeşin yok sanıyordum.
Ne demek istediğimi anladın.
Tamam, takılıyorum.
Kardeşim dedin de Kerem nerede?
Kerem arkadaşlarla beraber gitti.
O zaman bana ayıracak zamanım var.
Her zaman.
Öyleyse Boğaz'a nazır bir yere gidelim, seninle sohbet edelim. Epeydir seninle sohbet etmeyi özledim. İyi ki geldik değil mi? İstanbul seni özlemiş. Bak Deniz seni görünce nasıl sevindi.
Ben de Deniz'i çok özledim. Kerem'e söylemiyorum, belli etmemeye çalışıyorum ama bütün yazı deniz görmeden geçirmek bana da sıkıntı verdi.
Evden taşınacak mısınız Afet?
Benim taşınma niyetim yok ama zannediyorum ki o Ürperi Hanım bizi oralarda barındırmayacak.
Aa, o kadın senden hoşlanmadı ha. İlginç.
Benden değil, kadın olmamdan hoşlanmadı. Atmaca gibi Tekin her an üstümüze saldırabilir. Ben de. Ben de. Aa,
Afet Hoca!
tam kadro yakalandık. Kerem ve saz arkadaşları.
Aman ne güzel.
E hocam biz kafe yerine öğretmenler odasına gelmişiz ya. <laughs>
Hoca camide, hoca camide.
Ya abla, hoca camide de senin ne işin var burada?
Amca,
Abla, amca evde. Ne var yani öğretmenler okul bittikten sonra çıkıp bir yerde hava alamazlar mı? Bir iki bir şey içemezler mi? Böyle bir yasa mı var?
Paparazzi gibi olduk vallahi.
Siz orada dedikodu yapacağınıza önümüzde üniversite sınavları var bakalım. O zaman ne yapacaksınız? Onları bir konuşun aranızda.
Neyse, biz öğretmenlerimizi rahat bırakalım. Malum baş başa gelmişler buraya.
Bir daha böyle yorum yapanı yarın sözcüye çekeceğim ona göre.
Aa Tekin hocam, siz keyfinize bakın. Takılın. Keyfinize bakın.
Biz yokmuşuz gibi hocam.
Bak geliştik.
Tekin kalkalım, bu maskaraların oyuncağı olduk burada.
Hay hay, hesap isteyeyim. Garson.
Buyurun efendim.
Hesap rica edeyim.
Hesabımız genç arkadaşlar tarafından ödendi efendim.
Bu genç arkadaşlara yarın sorulacak bir hesabım var.
Bizdensin. Bizdensin.
Bugün her şey çok güzeldi değil mi Rüya? Ya da sadece sen güzeldin, o yüzden her şey gözüme güzel gözüktü.
Abartma Kerem.
Tanrı senin güzelliğini abartmış. Ben abartmışım çok mu?
Benim için de çok güzel bir gündü. Hele okulu o kadar özlemişim ki anlatamam.
Beni?
Seni de.
Rüya, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben, ben galiba...
Oo, kapı önü kumruları teşrif buyurmuş.
Ürperi abla.
İçeri gir Rüya. Allah'ın tacizcisiyle aynı ortamı soluman tehlikeli. Bunu bilmiyor musun?
Kim tacizci? Ben mi?
Sen tabii. Burada başka erkek var mı? Yok. Utanmıyor musun ev sahibinin kızını asılmaya? Hı?
Ne oluyor burada? Kerem, bir problem mi var?
Namusumuzu korumaya çalışıyoruz iki bayan olarak.
Ne namusu, ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne diyorsun sen Ürperi abla?
Sen sus. Kapıyı açmasam az daha kızı öpüyormuş. Allah'tan tam vaktinde yetiştim de çocuğun istikbalini kurtardım efendim.
Affedersiniz hanımefendi, siz ruh hastası mısınız? Siz ne demek istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz siz? Şu evde rahat rahat kibar kibar oturuyoruz. Kiranızı zamanında ödüyoruz. Gerisi zaten sizi ilgilendirmiyor.
Mezhebiniz ne kadar gelişmiş Afet Hanım.
Ay, a, a, sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu acaba hanımefendi, yoksa ben duyurmasını bilirim.
Ne yaparsınız? Sözlüden kırık not mu verirsiniz?
Siz benim daha afetliğimi görmediniz. Allah da göstermesin o afetliğimi. Kerem yürü gir içeriye.
Ürperi abla sen ne yaptın ya? İnanamıyorum.
Ben namus... Ben kimin namusunu korumaya çalışıyorum? Kız dünden razı. Aa.
Dido sen bizim her şeyimizsin. Dido sen bizim her şeyimizsin. Vay be, çekereye bak oğlum. Neler yaptıkları iki dakikada. Dido'nun sınavını da kaynattık. <laughs> Şş beyler, ister misiniz bu mutlu anı? Bülbül'ün Anadolu motifleriyle süslenmiş gözlemesiyle kutlayalım.
Tek geçiyorum be Kopilim. Bülbül'ün Anadolu motifleriyle süslenmiş gözlemelerini yerken kaşardan da içecek bir şeyler alalım, darılıyor sonra.
Beyler, Var mısınız iddiasına? Bülbül'ün Anadolu motifleriyle süslenmiş gözlemelerinden ben bir teneffüste altmış tane yerim.
Aa, ne güzel iş be abi. Sen de bu iddia ayağına Bülbül'ün Anadolu motifleriyle süslenmiş gözlemesini bedavaya getirerek karnını doyuracaksın embeleşinden.
Değil mi? Böyle oldu zaten göbek.
Şişirdin bizi abi iddianı.
Yok. İddia yok. İddia iddia sürekli.
Afet öğretmenim, e, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Söyle Didem.
E, bizim sınıfın öğrencileri sizin arabaya kaşıntı tozu döktü.
Hı. Ya.
Ya.
Ama ben senin bu yaptığını doğru bulmadım.
E, siz neyi doğru bulmadı ben anlamadım.
Şimdi bu tür davranışlarını doğru bulmadım. Bu sınıfta olanları bana söylememen lazımdı.
Ama ben sizi çok seviyorum. Size bir zarar gelsin istemiyor.
Ben de seni çok seviyorum. Ama yine de söylememen lazım çünkü bunlar anlarlarsa bir daha seni aralarına almazlar, yalnız bırakırlar.
Ya.
Ha. Ama beni uyardığın için teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Beyler. Benim için
Didem. Didem, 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 otur, otur, otur.
Didem lütfen gelsene. Bak gel sen senin için yaptım lütfen.
Otur buraya otur Didem, Didem.
Gözleme, gözleme, gözleme.
Gözleme yiyoruz.
Türk işi gözleme çok güzel. Çok denedin mi hiç?
Güzel.
Ya oğlum ne adamsınız ya? Ne vardı iddiaya girsek? Alt tarafı Bülbül'ün Anadolu motifleriyle süslenmiş gözlemelerinden altmış tane yiyecektim.
Lan oğlum iddia artık aslanın ağzında lan. <laughs>
Tabii abi artık kısıtlı. Öyle her zaman iddia yok.
Ha, doğru söylüyor çocuk vallahi.
Tabii lan.
Her şeyin bir limiti var değil mi?
Çok doğru söylüyor.
Aa, oğlum Afet Hoca arabasına doğru gidiyor ya.
Şş, beyler benim eve giderken kesin bir yalan uydurup arabayı binmemem lazım. Kaşınmaya hiç niyetim yok ha.
Ne yapıyor ya? Oğlum okulun çıkış saati gelmedi ki daha. Niye böyle oldu?
Demek ki Afet Hoca zamanından önce kaşınmaya başlayacak. En bir an öncesinden.
Değil mi lan?
Çocuklar, siz bir gelin bakayım buraya.
Beyler anlamış olmasın. Ne yapacağız?
Niye anlasın, o koltuğa oturmadı ki daha.
Evet, siz bir gelin buraya.
Biz e, git, gitsek, e, gidelim bakalım. Hayır mı? Hadi bakalım. <clears throat>
Ne oldu öğretmenim?
Ya bilmiyorum, bu arabaya bir şey oldu.
Tuh, görüyor musun?
Ali, sen bin direksiyona. Ben marşa bas deyince anahtarı çevireceksin, tamam mı?
Ama öğretmenim ben şey araba kullanmasını hiç bilmem ki.
Arabayı kullanıp da gitmeyeceksin ki. Sadece anahtarla marşa basacaksın.
O zaman şöyle yapalım. Ben ayaktayken böyle marşa basayım. Çünkü dün akşam ben basur olmuşum.
Evladım, bu arabanın koltuğu senin sıralarından daha rahattır. Geç.
Öğretmenim o zaman şöyle yapalım. Ben yan koltuğa oturayım. Sizin o yüce müstesna makamınıza pislik bir...
Ay, saçmalama, bu benim makam arabam değil. Geç diyorum Ali. Hadi. Marşa bas deyince çevireceksin anahtarı. Oh. Yerleş yerleş, tamamen yerleş, şöyle bir otur.
Yerleşeyim.
Evet.
Oh.
Çevir şimdi kontağı.
O, olmuyor öğretmenim.
E, olmuyor çünkü çabuk çabuk yapıyorsun, ondan olmuyor. İn. Arif sen bin.
Öğretmenim ben ne anahtar çeviririm, ne araba kullanırım, ne ehliyetim var.
Ay benim sinirimi bozma. Bineceksin Arif'ciğim, bir şey yok. Üç yaşında çocuk da kırk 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 yapacaksın hadi. Çevir. E, erken yapıyorsun ondan olmuyor bence. Sen Sedat.
Evet efendim öğretmenim.
Sen bin.
Ben, ben, ben binmesine bineyim de ben e, ben sakatım, sakatım. Sen benim çapraz bağlar. Sıkış sıkış.
Çapraz bağlardan bize ne şut at demiyorum ki, arabaya binip kontak çevirirsin. Bin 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 hadi. Çevir yavrum. Olmuyor, sen de yapamıyorsun. Kerem buraya gel. Gel buraya sen bin. Bin bin bin, sen bu arabayı tanıyorsun, bin. Çevir. Çevir. Ya bak biliyorsun dedim. Çocuklar çok teşekkür ediyorum size, çok zahmet oldu. Tamam hadi gidebilirsiniz. Hadi bakalım.
Ulan lala. Senin yüzünden gene Afet Hoca kaşıdı bizi.
Ne yapalım be oğlum? Eğleniyordun ama. Kaşıyacağız diye.
Yürü be yürü. Yürü, senin yüzünden her tarafımız kaşınıyor zaten. Kopil sırtım kaşınıyor.
Ne oldu oldu?
Milletin yüzünden. Yürü yere düştük, yürü be.